Umut, korku duvarlarını aşa aşa gelen gençlerin cesaretinde ve kararlılığında, umut, hayatın her alanında eşitlik mücadelesi veren kadınların emeğinde ve umut dostlar, Silivri zindanında her şey çok güzel olacak diyen bir yiğidin güzel Türkiye hayallerinde her şey.
Şu anda geldim, ağlamam geldi biliyor musun? Ekrem İmamoğlu yok. İki tane oğlum var. Onu oğullarım kadar severim.
Her yerden resmini kaldırabilirler. Sesini kapatabilirler, kısabilirler, sosyal medyasını kapatabilirler ama onu gönlümüzden çıkaramazlar.
İlk başta ne dedi? Kimsenin hakkını yemem, hakkımı da kimseye yedirmem. Biz de Ekrem Başkan'ın hakkını kimseye yedirmeyeceğiz. Sonuna kadar arkasındayız. Sandığın gelmesini istiyoruz bir an evvel.
Bir tek şey istiyoruz. Hak yerini bulsun. Millet yalanı da cevabını da duysun. Cesaretiniz varsa yargılamayı T R T yayınlasın, millet izlesin.
Ekrem Başkan, kalbimizdesin. Seni çok seni kalbimizdesin Ekrem Başkan.
Ekrem Başkanım, çıkaracağız seni, çıkaracağız.
Seni çok seviyorum.
Merak etme.